O yar gelir yazıda yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur, yar yar lal olur, yar yar lal olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur, yar yar lal olur, yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur, yar yar del olur, yar yar del olur. Evlerine vara da gele usandım, yar yar usandım, yar yar usandım. El kızını ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım. Yüreğime hançer de soktu, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun, yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Altı lale üstü de sümbül, bağ olsun, yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun. Altı lale üstü de sümbül, bağ olsun, yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun.
Evet, devam.
Devam mı?
Devam.
Güzel oldu.
Değil mi?
Evet.
Abla ben
Elini bir şöyle etsene, ben bizim adam türkü söyledim şöyle de.
Ha, ha.
<laughs> Silah sıkarım kendi kendime.
Onu da sen yap. Ha.
Biz
Bizim Fatoş gelin yapıyordu işte onu.
Biz neler yaparız.
He.
Önce karşıya kadar çoktuk.
Hmm.
Ne söyleyeceğim?
Toplanırdık böyle hepimiz bir araya. Söylerlerdi.
Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam onulmaz yare. Nesin methedeyim bir kaşık kare, nesin methedeyim bir kaşık kare. Şu sineme açtı anam onulmaz yare.
Dur oğlum, dur.
Dünya tabip gelse derdime çare, dünya tabip gelse şu derdime çare. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın.
Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, e, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu güzel türküler eşliğinde e, Çiçek Hanım Şifa'ya incir reçeli yapacak. Şifa tam yapmayı bilmiyor. Yani eski toprak ne de olsa eski topraklar gibi var mı abla?
Yok.
Ee, e, Tuğba ablaydı.
Yok.
Fatma abla da e, Şifa'nın komşusu. O da tesadüf çekimimize denk geldi. Hep beraber türkü söyledik.
Tamam bu.
İnşallah kendini de sıkmadık.
Sıkılmadım hiç. Ben severim böyle şeyleri.
Geri geldi.
<laughs>
Ne bak şimdi?
İncir reçeli arkadaşlar biz kendimize yapmıştık. Şifa'ya da yapacak Çiçek Hanım. Şifa'nınki kaç kilo Çiçek Hanım?
iki kilo.
iki kilo mu?
Konuş da öyle konuşuyor.
Tamam Ali.
iki kilo incirimiz var. Karnıyarık. bir litre su, iki litre su buna, iki litre su da buna. Birer kilo şeker. Yani iki kilo şeker, dört litre su. Tarifimiz. Biraz kaynayınca atacak şimdi incirini. Ondan sonra da çerezlerini atacağım. Şu sen bunları ocağa koy kızım.
Çerez olarak ne koyduk?
Ceviz.
Ne kadar da olacak?
Cevizle fındık susam koyacak.
Ne kadar da olacak hepsinin bitimi?
Hepsini bitirmiş. Şimdi bu kaynadı mı biraz? on beş yirmi dakika kaynadı mı? Karnıyarıklarını atacağım.
Ee, ona kadar, ona kadar pişecek.
Biraz on beş yirmi dakika pişti. Ondan sonra şu çerezlerini atacağım.
Ondan sonra bitiyor.
Sen yapıyor musun?
Biraz da ondan sonra pişecek.
Hmm.
Küncüsü var, susamı, cevizi var, fındığı var.
Yaptım da çok yapmadım.
Onlar da birer bardak ölçülü koyacağım şimdi.
Ee, onlar da söyle.
Şimdi normal suyu ocağa koyacak.
He.
on on beş dakika kaynayacak.
Ölçtük.
İnciri atacak.
bir kilo incir kurusuna, karnıyara iki litre su, bir kilo şeker.
Hmm.
Yani toplamına dört litre su, iki kilo şeker koyuyor. iki kilo incire. Şunlar da ölçecek bardağına şimdi. Bir kazan olsaydı tarifimiz daha kolay olurdu.
Yok ölçme, bence hepsini bari yapmış yapma. Hepsini direkt atsın.
Ölç, ölçer işte kızım. Bir kazan olsaydı daha tarifimiz kolay olurdu, hem de güzel olurdu. Çocuğun büyük kaplar kazanı yok. Bir semerden getirirdim.
Ee,
Ben büyük kullanmıyorum. Kullanmıyorum ya.
Ya onlar senin gibi daha büyük evde sizler gibi.
Ona, ona göre e, büyük ev değil ya.
<laughs>
gerek olmuyor.
E, bizlere çok gerek oluyor.
Am alırım ama o zaman. Kalan alırım.
Al sen bunu ocağa koy kızım, o tamam.
Şifa bizde yedikten sonra hoşuna gitti herhalde. <laughs>
Hmm.
Zaten ilk yapışım Şifa.
He.
Ee, biz de bir kere yaptık Nizamettin'den, güzel olduydu. Biz de bu incir çiçeğini bulamıyoruz burada. Nerede satılıyor, nerede satılıyor.
Burada var mı ki?
Bilmiyorum işte, pazarda vardı.
Bizim komşu satıyordu. Çok güzeldi bizimki.
Aklıma gelse böyle köyden alırdım mesela.
He, pazarda vardı küçük küçük elli beş lira diyor. Dedim bu elli beş lira olur mu de.
altmış bizim orada da.
He.
Ama şey şey çok kötüydü Şifa.
Biz,
Bu çok güzel sapsarı bizimki gibi aynı.
Şöyle tüm tüm koy, tüm tüm koymuşlar. Şey kuru, kurusunu tüm koymuşlar.
He o.
bizimki de güzeldi. Biz elliye aldık değil mi?
Ha şunu al kızım.
Çiçek.
Tek altılarını.
elliye aldık değil mi biz de?
Sen nereden aldın? Düz içinden mi aldın?
Kaynadım atıcık. Bizim komşular kurutmuş getirmişler.
He işte he, düz içinden.
Ev, el yapımı.
He.
Ali dur yapma.
Köylerde olur.
Ya köye gitti komşumuzun biri kuruttu getirdi.
Hmm.
Biz aldık oradan. Haberimiz olsun sana da alırız. Çok da güzel idi.
He, iki kilo alsaydın keşke.
Altın mı sarıydı. Çok da güzel idi.
Ver ver.
Rast gelirsen gene de al iki kilo. elliden olsun yine.
Denk gelirsem alırım derim şifaya.
Fazla. He.
Söylerim.
İşte yani.
De zor yalan.
Hmm.
Az kaldı diyorlardı.
He, al kızım.
Gene de sorak Rukiye ablaya ya.
Gene de olur olur daha. İncirler var başında daha. İşte hava şey kurur mu? Kurur. Gene de kurur ama hava güzel.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ından dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Elhamdülillah. İnşallah sizler de iyisinizdir. Sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Allah razı olsun. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı, bütün izleyicilerimize, bütün abilerimize,
Askerlerimize, polislerimize.
herkese selam olsun. Allah devlet büyüklerimize zarar sundurmasın, kurban olduğum Allah. Cumhurbaşkanlarımız, başka bakanlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi, uzmanlarımızı, öğretmenlerimizi, şoförlerimizi, fabrika işçilerini, okul çocuklarımızı, bütün kurban olduğum Allah, bütün çalışanlarımızı, evlatlarımızı, saydıklarımın alayanı görünür görünmez, kazasından belasından saklasın.
Allah'ım hepsini korusun.
Hayır iş, hayır rızkı versin Cenab-ı Allah'ım herkese. İş olmayanlara iş versin, eş olmayanlara eş versin.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım üniversiteye kazanıp da bitirip de evde bekleyen çocuklarımıza, oğullarımıza, kızlarımıza onların da görevlerini çıkarttır ya Rabbi. Hayırlı haber ver herkese de, benim yavrularıma da ya Rabbi.
Amin.
Amanatımız sana ya Rabbi.
İnşallah.
Biz, biz sadece koruyucuyuz.
Allah'ım ettiğin duaları kabul etsin Çiçekten ana.
Çoluk çocuğu. Her şey senin kurbanın sana Allah'ım. Hakkımızda ne hayırlıysa onu ver herkese de. Yurt içine de yurt dışına da bütün dünyaya ya Rabbi sür de bize.
Halalından rızkı versin herkese.
Amin.
Allah'ım kimsenin elinde boş çevirmesin. Kimsenin elinde boş döndürmesin.
Kimseye kimseye yük eylemesin.
Kimseye kimseye yük eylemesin. Kimseye kimseye muhtaç eylemesin. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Ne muradı varsa onu versin.
Amin. İkişer bardak mı olacak şifa mı?
İki bardak da az çıktı. Bir paket de.
Olsun, bir şey olmaz.
He, bir şey olmaz.
İşte bir kazan olsa ya kızım.
Hı.
Ya sonra şey leğene döküp birleştirirsiniz.
Bir kazan olsa ya.
Bir şey olmaz.
Kavru şey olduktan sonra.
İşte bunu bir şey atıyor komşu.
Hmm.
Bu on beş dakika falan oldu işte.
Ben
Fındığı attım. Susam. İncirim nerede? Ceviz.
İncir. Balkonda yok mu?
Getir istersen.
Özlem mi arıyor?
Özge arıyor.
İyi akşamlar. Özge. Zekiye video çekiyor o yüzden.
Hı. Haydi bismillah.
Özlem'in kızı mı? İkisi var ya nasıl? Ben arayayım mı? Ben sen arayayım.
Hı.
Şunu yapayım.
Biraz daha kıvama gelecek şerbet.
Tamam baba arayayım.
Sen de yapma, yapmayı öğrenmiş oldun Şifa.
Hmm. Gene daha mı getirdik ama? <laughs> Yapsak da.
He. He he yok şey kazanları direkt anamı oraya götürürük. Yormayak çiçekten anamı.
Yok, bir dahaki sefere.
He. İyi oluyor. Büyük olmadan olmaz.
Öyle ya.